Cem Vakfı Edirne Şubesi'nin düzenlediği Balkanlar'ın Fethinde Gazi Dervişler konulu söyleşi ile tarihçi Profesör Doktor Haşim Şahin, Edirne Deveci Han Kültür Merkezi'nde Edirnelilerle buluştu. Söyleşinin ardından tarihçi yazar Profesör Doktor Haşim Şahin, Edirne Valisi Hüseyin Kürşat Kırbıyık'a ve vatandaşlara Dervişler, Fakihler, Gaziler isimli kitabını imzaladı.
Makedonya'ya, Bosna'ya nereye giderseniz gidin onlarca Bektaşi dergahının varlığını görürsünüz. Sonraki dönemde Sultan Mahmud zamanında Sultan Mahmud'a kafa tutan ayanlardan Tepedelenli Ali Paşa da bir Bektaşi'dir. Mesela Arnavutluk'ta baktığımızda. Dolayısıyla Osmanlı'nın Balkan coğrafyasındaki ana itici unsuru Bektaşilik oldu ve Bektaşilik kendi içerisinde sonraki dönemde farklı tarikatlar ortaya çıksa da Melamiler gibi, Rifailer gibi, Bayramiler gibi yine de Balkan coğrafyasında bunu bir şekilde ya kendine senkronize etti ya da bir şekilde geniş bir şemsiyenin altına almaya çalıştı. En uç örneği söyleyerek müsaadenizle son cümlemi söyleyeyim. Yani mesela nereye kadar getirdi işi, kendi şemsiyesinin altına aldı derseniz Sarı Saltuk bunun en güzel örneğidir. Yani Hacı Bektaş'tan bile önce yaşayan, Bektaşilikle uzaktan yakından alakası olmayan bir Sarı Saltuk'u bugün dünya Bektaşilerine gittiğimizde, Arnavutluğa gittiğimizde Bektaşiliğin Balkanlardaki ilk, en güçlü ve en kuvvetli temsilcisi, hatta Balkan Bektaşiliğinin kurucusu olarak görürsünüz. Bunun sebebi işte bu sonraki dönemde biraz da Osmanlı'nın geliştirdiği o bütün coğrafyadaki velileri tek bir kimlik ve çatı altına yerleştirme politikasının bir sonucu gibi gözüküyor deyip.